Well, we've got air. And dust.
Any sign of Ellie?
No. Looks like I'm the first person through here in a long time. I'll try to open the cargo doors. Hang on.
Bakalım gemide ne var? Gemide bizi ne bekliyor? Ne büyük bir gemi. Ishimura'ya benziyor. Bu kapıyı açamayız. Burada kalsın. Buradan geldik. Şöyle şuraya gideceğiz. Ağır kabza. Bunların ne olduğu ile ilgili birazdan daha detaylı bilgi vereceğim size. Şu an oyuna devam edelim. Şimdi nereye geldik? Bunlar kendisiyle şey yapılan. Şurada bir şey var. Ha, kapıyı açıyoruz öyle. Evet, kapıyı açtık, içeri girdiler.
It's getting hard to breathe. How much longer?
Yeah, we're working as fast as we can.
Mark's really pale. I can't stop the bleeding.
Shit. Hey, Isaac. Okay, meet me at the door. I can let you in from this side. All right, there. Now get in here and give me a hand. Isaac, Ellie's SOS is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen and Locke.
Send me the coordinates. I'll go check it out.
Here you go. Hey, don't stray too far. That's an order.
Isaac'e emir emir işlemez kardeş. Bu bizim Carver galiba, kıyafetinden belli. Yine bir silah parçası daha, Tesla Core. Arkadaşlar bunlarla silah yapıyoruz aslında. <clears throat> İlk bir iki oyundan farklı olarak buradaki silah yapısı hazır silahlar değil de biraz bize bırakılmış. Yani toplama, bilgisayar mantığı gibi aslında. Toplama bir silah yapıyorsunuz. Farklı özelliklerde, farklı atış durumlarıyla beraber silahlar yapıyorsunuz.
It's a dead end. Looks like someone shut a bulkhead for quarantine.
Ah, can we cut through it?
Gücü kapatmışlar, evet.
No. It's too thick.
Ama güç verebilirsem kendine açılır diyor.
But it might cycle open if I can power it up.
O zaman güç verelim. Nerede o güç yeri? Şurada mıydı? Evet, platformumuz açıldı artık.
That did it. And there's a bench on the same circuit.
Bench?
With all the parts lying around here, I bet I can make a better weapon than this one.
Yeah, smart thinking.
Evet. Mantıklı. Şimdi mesela size hatta bir bakalım. Elimize güzel bir silah yapacak bir kadar elimize malzeme var mı? Şarjör değiştirme. Aynı zamanda bu silahları da buradan güncelleyip güçlendirebiliyoruz. Değiştirmek için silah menüsüne girin. Silah parçaları oradan ulaşılabilir diyor. Farklardan yeni silah üretmek için plan menüsüne gidin ya da kooperatif partnerinizden ya da kazandığınızdan falan diyor. Silah geliştirme serileri eklemek silah geliştirme menüsüne gidin. İşte bu geliştirmeleri buradan yapıyorsunuz. Burada da öğretmenler var. Var. Envanterinizi idare etmek için kasaya gidin. Burada da depomuz yani kasamız mevcut. Şimdi şöyle sırasıyla bakacak olursak. Tamam kardeşim geri gel. Geri gelemiyor muyuz? Bakalım bize bir şeyler göstermeyi düşünüyor. Eğitimi size de gösterelim. Eğitimden çıkmayı düşünüyordum ama hadi çıkmayalım, yapalım bari. Mesela bir tane silah. Üstteki üst düzenek sol tarafta askeri motor var. Sağ tarafta da askeri düzeltiyorum. Standart ipucu var. Demiş orada üst düzenek tipi ve üst düzenek olmak üzere. Bakalım. Biz alt düzenek olarak bir şey daha ekleyelim mesela buraya. Ne diyor? Çoğu silah ikinci aleti destekler. Nişan alın ve almak için space'e basın diyor. Evet, daha önceden de 1 ve 2. oyuncularda zaten bunu biliyoruz az çok. Farklı silah bölümleri kategorilerini seçmek için yine aynı şekilde mouse'a döndürülmesiyle ilgili bir şeyden bahsetmiş. Bakalım bunu bakarız. Kullanmaya çalışırız. Şimdi eğitim sırası bitti. Şimdi bakalım. Dediğimiz gibi şuradan işte şarjör, küçük silah paketi, orta boy sağlık paketi, büyük boy sağlık paketi, tungsten manivela barı, stasis paketi. İşte bunları zamanla dolduracağız. Şu an bir tane silahımız var. Şu zaten bizim halihazırdaki silahımız. Şu silah biraz kötüydü aslında. Ben şimdi o silahı biraz güncelleştirmesini düşünüyorum. Yeni bir silah oluşturabiliyor muyuz? Bakalım hemen hızlıca. Yeni frame oluşturalım. Elimizde ne var? Standart ağır kabzamız var. Bir tane onu yapalım ama daha fazla üretim yapamıyoruz. Çünkü neyi? Şu aşağıda bulunan yarı iletken, kullanılmış metal, tungsten gibi maddelerden elimizde çok fazla yok. Neredeyse yok kadar bir şey yani. Çok az var. Bunlar işte gittiğimiz zaman işte yol üzerinde güzelliklerden, kutuların içinden, çantaların içinden onlardan buluyoruz. O zaman o şekilde yapabiliyoruz. Mesela şöyle bir şey yapabiliyoruz galiba. Şu an geliştirebileceğimiz devre şeyimiz var mı? Var. Bir tane var. Şarjı değiştirme hızını mesela aktive edebildik. Çıkalım. Devreyi geliştirdik. Eklenti nasıl ekleyebiliyor muyuz? Şu an eklentimiz yoksa da elimizde doğru düzgün ekipman yok.
Şunu mesela bir deneyelim. Nasıl bir silah olduğuna bakalım en azından. Bu oyunda bir de şöyle bir şey var. Ondan da bahsedeyim biraz. Yeni oyunda eskiden biliyorsunuz 1 ve 2'de her silah için ayrı bir şarjör durumu vardı. Burada artık şarjörümüz tek tip. Her silah için aynı şarjör kullanılıyor. Ha, şu silah hatırladım. Bizim eski şehir silahımıza benziyor. Şu bizim plazma kesici gibi bir şey vardı. Ona benziyor. İş görür herhalde. Çünkü uzuvları kesmek için çok önemli bu tarz silahlar. Şurada sanırım çantalarımız var. Dolaplar daha doğrusu. Mesela metal bulduk biraz daha. Devam edelim. Daha sonra zaten daha detaylı silah kısımlarına bakarız. Silah yapmaya çalışırız. Şimdi yalnız kapı mı açılıyor? Canavar mı kükrüyor? Kapı açılırken kapanırken tırstım vallahi ya. Burası ne biçim sesler bunlar ya. Hayır, hayır. Evet. Yine bir Necromorph. Oğlum kaldım burada, çıkamıyorum.
Son of... Hey guys, we're in trouble.
What is it? What's going on?
I just got jumped by what's left of the crew.
What? No one could have survived out here that long.
They didn't survive. They got turned into those things.
What? Okay, what do we do?
You keep your weapon ready and you stay the hell away from the ventilation ducts. If they get close, shoot for the limbs. You got that? I said you got that!
Yeah, okay.
İşte böyle jeller meller. Bunlar çok önemli. Silah geliştirmek adına, silah yapmak için bunlar çok önemli. Bilginiz olsun. Yani kesinlikle boş geçmeyin. Böyle şeyler görünce almaya çalışın. Mümkün mertebe. Silah geliştirene kadar bir süre böyle idare edeceğiz. Devam edelim. Önceden hatırlarsanız güç modülleri vardı silahları geliştirmek için.
Herifler ölmüyor da ya. Oğlum dur yerine öldüreyim seni 2 dakika. Evet, burası biraz böyle bir konferans salonu tarzında ama enteresan olmuş. Çok uğraştınız mı buraya yaparken ya? Bunun tasarımcısı kör oldu galiba. Sinema salonu mu acaba? Gene mi siz? Gel içeri geliyorsa. Gene mi siz? Bunlar ne yapıyor lan? Artı bir atış hızı geldi. Bir tane daha şey bulduk. Metal bulduk biraz daha. Buralarda biraz health dolduralım. Biraz yer aldık çünkü. Bir şey çıkmadı. Nereden gidecektik? Şuradan da galiba. Yok. Ha, buradan da.
Ah, they're coming out of the woodwork. Fire! Fire! Isaac, where the hell are you?
Yapma be, yanlışlıkla yukarı bastık.
Almost to the crossover tube.
Take that, keep coming!
Sir, we're running low on ammo!
Make a barricade! Just keep them out a little longer.
Ne oldu? Isaac artistlik yapıyordunuz. Şimdi gel bizi Isaac kurtar. Gel Isaac kurtar.
Evet. Burası yer çekimi olmayan bir alan belli. Hayda. O ne be? Bizim eski o bebekler vardı. Onlara benziyor ama. Daha çok köpeğe benziyor. Allah. Şu deminkinden ne çıktı ya? Onu alamadık ha. Nereye gittiğini de göremedim. Vallahi mermisi çıkacaksa da şu an alamayacağız. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Sırtımızı bükelim. Biraz help basalım. Kapıyı açalım. Jeneratöre erişim diyor. Metin kaydı bulduk. Bakalım neymiş metin kaydı. Efendim ama bütün köpek şöyle edecek kadar sükunet olmadan edecek. Yazık köpekler garip davranışlar sergilemeye başladı. Evet, onlar köpekmiş bu arada. Onu da öğrenmiş olduk. Bazıları kafesten çıkmak için pencereleri kullanmaya başlamışken bu parçaladı. Onları bir an önce gezegene göndermeyi talep ediyorum. Bacaklarını açmalarına faydası olacaktır. Köpekler de tıpkı insanlar gibi uzun süre kafeste kaldığında çıldırmaya başlıyorlar diyor. Ya normal. Hepsi nekromorfa dönüşüyor. Bakalım yukarıya çıkalım. Yukarıda bizi ne bekliyor? Şu gemiye bir güç vermemiz lazım öncesinde.
Norton, you there?
Yeah, I'm here. All right, I think that's holding them for now.
Good. The SOS is coming from directly above me. And it looks like I found the ship's primary generator. If I can get power going, it should unlock the crossover for you.
All right, what about you?
There's an elevator here that goes straight up the spire. I'll meet you at Ellie's coordinates.
Evet, burada bir asansör var. Şu an gidemiyoruz çünkü kilitli diyor. Nasıl bulacağız bakalım buranın açmasını? Anahtarı mı var? Neyi var? Oo, bunlar çok önemli. Burada bir şey yok. Bir dakika. Tamam, anladım galiba. Dur şuraya bakalım bir daha bir şeyler var mı diye. Sanırım yok. Yapacağım işlem şu. Tamam. İlk jeneratör çıkmaya başladı derken sen ne ara geldin ya? Allah. Arkadan bir daha geldi. Çok fena can yiyorlar. Sanırım gemide kalan tüm mürettebat buna dönüştü. Herhalde manyetik alan gibi, manyetik alan üzerinden herhalde şey üretiyorlar. Trafo mantığıyla güç üretiyorlar galiba burada. Şurada dönen bir rotor gibi bir şey var galiba. Buradan da manyetik alana şuraya aktarıp geminin tüm sistemlerini çalışmasını istiyorlar. Evet, iki tanesi yaptık, bir tane daha var şurada. Onu da yapalım hemen. Ondan sonra gemiye herhalde güç verebileceğiz. Artık enerji verelim, gelmeyin de be. Wow.
Hey, we have power.
Etkileyici.
The crossover just opened up.
You're welcome.
Rosen, Locke, stay put. Isaac, Carver will rendezvous with the Spire.
Got it.
Evet, ortalık biraz aydınlanmaya başladı. Gemi kendine gelmeye başladı herhalde. Şu an sistemlerimiz açılıyor. Artık enerjimiz var. Evet, artık yukarıya çıkabiliriz. Asansörü çağıralım. Gelsin bakalım. Ha. Yok, daha gelmedi. Asansör nereden geliyorsun? 48. kattan mı geliyorsun? Ne yapıyorsun? Evet. Evet, yukarı çıkıyoruz. Ha, bu arada.
Oh, God, you found us.
Oh, Ellie, baby.
Ney? Hadi be.
I knew you were too stubborn to die.
Eliyle sen.
Captain, is this him?
Vay be.
Yeah, that's him.
Isaac Clarke. Great to meet you. Austin Buckell, Marker Ops.
Bakalım.
This here is Jennifer Santos, our little lady with the big brain.
Santos.
If it's true you can decipher the marker script, this mission might still have a chance.
Isaac, thank you for coming.
Like I had a choice.
I know, I'm sorry, but I have so much to tell you.
All right, come on. We have to get out of here now.
Ya bırak Eli.
No, not yet.
Aldatmışsın bizi.
Isaac, we need to stop the marker. The trail ends at the Admiral's quarters. She'd written marker scroll all over the walls. The answers are in there. I know it. We cannot leave until we know what it says.
Yeah, well, then let Isaac handle the translating. We're leaving now. I got Buckell, you get Santos. Let's go.
Oh.
Go on, take care of your crew.
Adi herif ya. Bizi bırakıp kaçmanın peşinde.
They need you more than I do.
Bir de komutan olacak. Eli bakma öyle. Tamam oğlum tamam. Hadi siz gidin de. Ben toparlarım.